Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da izlediğim videoları izleyeceğiz. Bugün gülmeme challenge izleyeceğiz tabii ki de. Bunu hiç yapmadık. Bulabilirsek yapacağız. Arkadaşlar sizlerden ricam var. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. Like attıysanız, abone olduysanız videoya geçeceğim. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Videoyu bulabilirsek. Nerede bu video? Arkadaşlar videoyu bulmaya çalışıyorum. Biraz beklettim, kusura bakmayın. Nerede bu video ya? Heh, buldum. Süresi biraz kısa ama diğer videolarda daha uzun yapacağım. Söz veriyorum. Bu arada yüzümü göstereyim. Gulu gulu ne alaka?
Adem. Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Bu arada yüzümü gösterdim arkadaşlar. Yüzümü göstermeyi unutmuşum ilk başta, kusura bakmayın. Gerçekten özür dilerim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad.
Sesini biraz açayım isterseniz.
Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Yavaş Adem, yavaş.
Hayır.
Adem T flash çıktı.
Hey lads, today I'm gonna show you how to drive a car.
Tövbe tövbe. Video tabii ki de küfürsüz. Küfür içermiyor. Adam karpuza vuracak ama masaya vurdu. Bu ne, bu keçi mi, inek mi, koyun mu? Şu aşağıdaki. Ya, Goat dediyse keçi o zaman. Goat Messi, Goat Ronaldo. Bu arada arkada çalışan şey doğalgaz. Bu arada çok fazla yer değiştirdiysem özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Three, now four, forty-four, forty-six here, at five and a half, six, at forty-six, six and a half, at forty-six, seven, seven, here, nine, forty-seven, half down here, nine, forty-eight, at forty-eight, here, eight, no half, at forty-eight,
Sansür de bu Polat Alemdar. Polat Alemdar. Polat Alemdar şaşkın. Kurtlar Vadisi başlangıç müziği. Polat'ın şaşkınlığı ve gülme şekli. Bu arada gülmedim arkadaşlar, pardon. Başka bir şey güldüm.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Ben o çocuğu biliyorum ya.
Konuş bakayım.
Bu çocuğu biliyorum. Biliyorum işte.
Ne söyledin şimdi?
Ne diyor oğlum? Dans eden çocuk ve kadın. Bisiklet süren dayılar. Videomuzun sonuna kadar yaklaştık neredeyse.
Hepsi burada onuncu yılı özel efsane Kasım indirimleri.
Pardon arkadaşlar. Ee, videomuz bitmiştir. Çıkalım şimdi şuradan. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Biraz kısa oldu ama kusura bakmayın. Diğer uzun videolarda gelecek gülmeme çalıştı. Sağda ve solda iki tane var. Tıkla tıkla, iki tane video var. Sen de o videolardan haberdar olmak istiyorsan abone ol, like at. Görüşmek üzere ve bay bay.